Yengeç. Yengeçler yan yan yürür çünkü bacakları sadece bu yöne doğru bükülür. Dünyadaki bütün okyanuslarda bulunabilen yengeçlerin tatlı sularda ya da karada yaşayabilen türleri de bulunmaktadır. Ahtapot. Ahtapot kelimesi 8 ayaklı anlamına gelir. Bu kollar düşmanlarından uzaklaşmalarına ve savaşmalarına yardımcı olur. Ahtapotların bu kollarından herhangi biri koptuğu zaman yerine başka bir tanesi çıkıp uzayabilmektedir. İstiridye. Hayvanlar aleminin midyeler sınıfında yer alan istiridyeler, çift kabuklu, denizde zemine tutunarak yaşayan, içinde servet değerinde inciler barındırabilen bir canlı türüdür. Deniz yıldızı. Yıldız biçiminde 5 kollu, kayalıklar üzerinde yaşayan derisi dikenli bir canlı türüdür. Midye, yengeç ve balıklarla beslenirler. Yırtıcıdırlar. Deniz yıldızlarının beyni yoktur. Deniz aslanı. Hem karada hem suda yaşayabilirler ancak yaşamlarının büyük çoğunluğunu suda geçirirler. Yetişkin erkeklerin sahip olduğu dişler onların sürü içerisindeki itibarını arttırmaktadır. Deniz yılanı. Hayatlarının tamamını veya çoğunu denizde geçiren zehirli yılanlardır. Bazıları uysal yaratılışlı ve sadece rahatsız edildiğinde ısırırlarken bazıları daha saldırgan olabilmektedir. Pembe balık. Sadece suda yaşayan ve solungaçları ile solunum yapan, soğukkanlı, kalpleri çift odalı, çoğunluğunun vücudu pullu, genellikle yumurtayla üreyen omurgalı hayvanlardır. İstakoz. İstakoz denizlerde yaşayan kabuklu canlılardan biridir. Kılıç balığı. Saatte 120 kilometre hızla yüzebilir ve okyanusların en hızlı balıklarından biridir. Vatoz. Vatozların diğer balıklardan en önemli farkları ince yassı olan gövdeleri, çok uzun ve ince olan kuyrukları ve biçimi kelebek kanadını andıran büyük yüzgeçleridir.
Deniz kaplumbağası. Anne deniz kaplumbağaları yumurtalarını karaya bırakır. Temmuz ve Ekim ayı arasında yuvalardan çıkan yavrular ay ışığı veya deniz parıltısını kullanarak denize doğru giderler. Pirana. Piranaların en belirgin özelliği iri ve sivri dişleridir. Pirana kendinden çok daha iri olan avından büyük parçalar koparabilir. Piranaların saldırgan oldukları söylense de kolay kolay insanlara veya kendinden büyük hayvanlara saldırmazlar. Deniz atı. Yaşam alanları oldukça geniş olan deniz atı canlısı, denizlerin en sevimli hayvanlarından biridir. Deniz atları rengarenk canlılardır. Yüzme konusunda gösterdikleri performans pek başarılı değil çünkü toplamda 3 küçük yüzgece sahipler. Çekiç balığı. Kafalarının ön kısımlarının yanlara doğru uzamış olmasından dolayı bu adı almışlardır. Burun delikleri ve gözler bu uzantının iki ucundadır. Çevik ve güçlü olan bu hayvanlar kıyıya yakın ya da az tuzlu sulara girebilir. Köpek balığı. En hayranlık uyandıran canlılardan biri de köpek balığıdır. Ömürleri boyunca dişleri binlerce defa yenilenir ve kan kokusunu kilometrelerce uzaktan alabilirler. Köpek balıkları suyun içerisinde diğer balıklara göre çok daha rahat hareket edebilirler. Yunus. Yunusların hayvanlar aleminin en zeki canlılarından biri olduğu kabul edilir. Ve arkadaş canlısı genel görünümleriyle oyuncu tavırları onları insanların gözünde popüler bir yere koyar. Balina. Denizlerin ve yeryüzünün en büyük canlıları olan balinalar suda yaşamasına rağmen memeli bir canlıdır. Akciğer solunumu yaptıkları için de hava almak zorundadırlar. Bu yüzden ara ara su yüzüne çıkıp hava alırlar. Kemiklerinin içi ve vücutları kalın bir yağ tabakasıyla kaplıdır. Bu kalın yağ tabakası onları soğuktan korur.